Hayırlısıyla ikinci etapımızı da bitirdik. Birinci etapımızı İzmir'de kendi tesislerimizde yapmıştık. İkinci etap çalışmaları için Afyon'a buraya gelmiştik. Burada da hayırlısıyla ikinci etapımızı bitirmiş olduk. Kamp nasıl geçti? Kamp çok verimli, çok iyi geçti. Tüm oyuncularımdan çok da memnunum. Son derece çok çalışkanlardı, çok özverili davrandılar. Bir aile ortamında gayet keyifli geçti. Gençlerden beklentimiz büyük. Sadece benim değil, tüm camiamızın beklentisi çok büyük. Hepsi de pırlanta gibi çocuklar gerçekten. Tabii onların bir dezavantajları var. O da şu, özellikle pandemiden dolayı belli bir yaş grubunda maalesef düzenli bir antrenman şansı yakalayamadılar. Üstüne de bazı oyuncularımızın kiralık gidip gittiği kulüplerde yaşanan her alt liglerde olduğu gibi sorunlardan dolayı fazla forma şansı bulamadılar. Bu da onların gelişimleriyle alakalı bir dezavantaj oldu. Ama gayet özverililer, çok canlılar, istiyorlar, çok çalışıyorlar. Biz de burada onların hem mental hem fiziksel yönlerini geliştirmek istiyoruz. Özellikle pozisyon bilgilerinin çok gelişmelerini istiyorum. Bu yönde de çalışıyoruz. Dediğim gibi sadece benim değil, tüm camiamızın beklentileri onlardan çok yüksek. Malum içinde bulunduğumuz durumlardan dolayı büyük bir sorumluluk almak zorundalar. Aslında oyun felsefemizi, kulübün felsefesini içindeki bulunduğu durum etkiler. Bu durumlar maalesef değişkenlik gösteriyor. Oyun felsefemizi oturtmak kolay değil. Bunun üstüne de yoğun bir şekilde ben ve ekibim çalışıyoruz. Ee, tabii ki e, burada ben yalnız değilim. Ee, ekibim de bana çok büyük bir destek oluyor. Ee, bu konuda da şanslıyım. Hem tecrübeli hem de çok iyi niyetli, çalışkan bir ekibe sahibim. Ee, onların da özverisi e, şu anda çok çok iyi. Dediğim gibi ekip halinde e, biz iyi bir şekilde takım için en uygunu neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Elimizdeki kadronun yapısı bizim felsefemizin ne olduğunu ortaya çıkaracak. Biz geçen sezon e, göreve geldiğimizde e, ligin en çok gol yiyen takımlarından biriydik. En çok pozisyon veren takımlarından biriydik. Ve bu yüzden de ilk önce gol yememe üstüne bir felsefemiz oluştu. Bu sene de önceliğimiz yine elimizdeki şartlara bağlı olarak, oyuncu yapımızın genetik yapısına bağlı olarak, oyun karakterine bağlı olarak yine en çok koşan, az gol yiyen, mücadele eden bir felsefeyle sahaya çıkacağız. Biz tabii ki buradaki tüm oyuncularımızın pozisyon bilgisini ve fiziksel ve mental düzeyini en üst düzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Çalışmalarımız da bu yönde gidiyor. Onlara bu yönde yaklaşıyoruz. Dediğim gibi çok koşan, Mücadele eden, kolay gol yemeyen bir takım olacağız. Umarım bu golleri de atarız ve güzel sonuçlar alırız. Şimdi biz tabii bu durumları çok yaşadık. Altay'da en son benim yaşadığım şampiyonlukta da biz bir aile havasında bu başarıyı yakalamıştık. Şimdi ilk, ilk etapımızda gençlerin çok daha ağırlıklı olduğu bir birinci etabı biz e, gerçekleştirdik. İkinci etapta e, takımın abileri dediğimiz tecrübeli oyuncular takıma katılınca e, takımın tabii takım içindeki o enerji de yükseldi, o bağ da yükseldi. E, onların gençlere gösterdiği sevgi, e, gençlerin de onlara gösterdiği saygıyla birlikte, yani hepimiz burada birbirimize saygı ve sevgi çerçevesinde güzel bir birliktelik oldu. Sportif direktörümüzün, Tuna'nın, işte Atakan abinin burada olması, kulüp müdürünün, başkanımızın bizi yalnız bırakmaması, e, kulüp personelimizin e, hepimizin bir arada iç içe olması, şu anda çok güzel bir aile ortamı var. E, bu da e, umuyorum sahaya yansıyacaktır diye düşünüyorum. Doğruyu söylemek gerekirse aslında en büyük hayalim e, Altay'da teknik direktör olarak başlamaktı. E, nitekim de bütün aslında kendi gelişim e, programlarımı hep bunun üzerine de yapmıştım. Allah nasip etti ve Altay'da göreve geldim. Zor bir dönemde göreve geldim. Büyük riskler içeren, hani kolay kolay e, bir hocanın kabul edemeyeceği bir durumda aslında ben geldim. Ama Altay kendi kulübüm olarak gördüğüm için, yani Altay'ımız benim için çok farklı bir noktada. O yüzden bu görevden kaçmadım. Ee, bu sene de yine aynı şekilde e, gerçekten hani ben de kişisel olarak e, çok büyük bir fedakarlık yapıyorum. E, normalde bu tip durumlarda, zor durumlarda e, pek e, insanlar inisiyatif almayabilir. Bu riskin altına girmeyebilir. Ama e, beni ben yapan e, Altay'ımız olduğu için e, bu durumda e, sahip çıkmak istedim. Diğer oyuncular, diğer kulüp yöneticileri, başkanımız, personelimiz gibi ben de taşın altına sadece elimi değil, gövdemi sokmak istedim. Çünkü Altay'ımızın armasını yere değdirmek istemiyorum herkes gibi. İnşallah elimizden gelenin en iyisini yapıp kişisel olarak da kendimi daha çok geliştirip, geliştikçe de daha başarılı bir teknik direktör olmak istiyorum. Geçen sezon kulüp tarihimizin en genç oyuncusunu ben oynattım. Ee, ve umuyorum ki bu, bu sene yine genç oyuncularımız sahneye çıkacak. Şu an kadromuzda on beş yaşında futbolcularımız da var. kırk bir yaşında futbolcularımız da var. Ee, futbola sonradan döndürdüğümüz futbolcularımız da var. Ee, güzel bir harmoni olduk açıkçası. Ee, kiralıktan gelen oyuncularımız var. Gelecek vaat ediyorlar. Ee, içerideki oyuncuların gelişimlerini izliyorum. Ee, onlar da gelecek vaat ediyor. Tabii ki doğru zamanda doğru yerde kullanmak çok önemli bu oyuncuları. Hem onları geliştirelim derken büyük bir sorumluluğun stresin altına da sokup kaybetmek de istemiyorum açıkçası. O yüzden güzel bir harmoniyle, güzel bir mix yaparak inşallah bu sene de yeni genç yetenekler çıkaracağız. Kulübümüz için de bu tip oyuncular iyi bir gelecek olacak açıkçası. Onlar bizim her şeyimiz.
En zor zamanımızda da yanımızda oldular. Ee, geçen sezon son maçımızda bile tribünlere gelip e, tüm futbolcuları alkışladılar, moral verdiler. E, ben o anları unutamıyorum. E, bu sene de en büyük destekçimiz, en büyük gücümüz onlar olacak. E, çünkü çok zorlu bir sezon bizi bekliyor. E, çok kuvvetli takımlara karşı oynayacağız. Çok büyük bütçeli takımlara karşı oynayacağız. E, biz e, çok e, oyuncu yapımızdan gereği e, çok genç oyuncuyla e, kadromuzu kurduk. E, ve bu oyuncuların üstünde büyük bir sorumluluk olacak. Her oyuncu da olacak, hepimizde olacak. E, ve bu sorumluluğu e, taraftarın bizde de paylaşacağını biliyorum. E, bize çok büyük güç olacaklarını biliyorum. E, bu takıma sabır göstersinler. Ne olursa olsun içeride dışarıdaki tüm maçlarda biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ee, onlarla birlikte, onların verdiği bu moral motivasyonla birlikte biz bu sene e, iyi bir şekilde ligi bitireceğiz inşallah.
Hocam futbolcularımızla röportaj sonrası ufak quizler yapıyoruz. Size de yapmak isteriz, kabul eder misiniz?
Tabii ki.
Başlıyoruz o zaman en baştan. Gol mü, asist mi?
Gol.
Ronaldo mu, Messi mi?
Messi.
Alsancak Stadı mı, deplasman mı?
Kesinlikle Alsancak Stadı.
P E S mi, FIFA mı?
İkisini de bilmiyorum. <laughs>
Hocam Şampiyonlar Ligi mi, Dünya Kupası mı?
Şampiyonlar Ligi.
Çay mı, kahve mi?
Çay.
Altay'da unutamadığınız maç.
Altay'da unutamadığımız maç. Aslında Fenerbahçe'yi İstanbul'da bir sıfır yenmiştik. Golü de ben atmıştım. Çok kritik zamanlardı. Çok değerli bir üç puandı bizim için. E, o maçı söyleyebilirim.
Mustafa. Sinan, Sinan Rüştü kalesinde değil. Kaleye gönderdi ve top ağlara gidiyor. Altay bir sıfır önde Kadıköy'de değerli izleyiciler. Sinan attı. yetmiş dördüncü dakika Sinan'ın golü. Fenerbahçe sıfır, Altay bir.
Unutamadığınız gol Altay formasıyla.
E, unutamadığımız gol. E, T F F birinci Lig'deydik. O zaman ilk kez kurulmuştu. İşte bizim şampiyon olduğumuz sezondu. E, sezona çok iyi başlamamıştık. Hoca değişikliğine gidilmişti. E, Reha Kapsal Hoca gelmişti. Reha Kapsal hocamızla birlikte e, ilk maçımıza çıkmıştık. E, yoğun bir antrenman periyodundan sonra e, o zamanki adıyla Kombasan Konya, yanlış hatırlamıyorsam Konya Spor'la oynamıştık. En önemli maçımızdı. Beraberlik dahi bizim için iyi bir sonuç değildi. Artık yukarıdan kopuyorduk çünkü. E, karşılaşmayı inanılmaz bir mücadeleyle, e, taraftarımızın da desteğiyle o zamankiler, o zamanki seyircilerimiz hatırlar. E, bir sıfır kazanmıştık. E, golü de ben atmıştım. E, o karşılaşmadaki attığım gol bence unutamadığım gollerden en başıdır Altay'ımızda.
Peki hocam en keyif alarak oynadığınız rakip?
Ya Altay formasıyla hem bir alt ligde hem Süper Lig'de bütün rakiplere karşı çok keyif aldım diyebilirim.